Arkadaşlar, canlarım, selamünaleyküm size yeniden. Ben kahve pişirip geldim. Adam diyor ya, kadın kahvem yok mu? Kahve pişirip geldik arkadaşlar. Bol kahvemizi pişirip geldik. Koyunlarımızın yanında keyif kahvesi diyoruz. Biz Ege'yle çikolata değil mi? Ben incir koydum kahvenin yanına arkadaşlar. Biz Egeliyiz ya. İnciri seviyoruz. Onlar koyunlarımızın yanında iç verelim dedik arkadaşlar. Bir keyif kahvesi bölgeli eşim kahvesini buldu içer. Ondan sonra hasta olan var mı, ne olan var mı, şunun ihtiyacı, bunun ihtiyacı hep kontrol eder. Çok doldurmuşum arkadaşlar. Ben sıcak severim. Eşim diyor ki, şimdi onlar bir bardak çay içinceye kadar ben ikinci bardağı bile bitiriyorum. Karı senin ağzın tenke mi var diyor bana. Gülüyor. Ben sıcak seviyorum. İyi değil ama sıcak içmez seviyorum. Soğuk bir şey sevmem arkadaşlar. Kahveyi bilen bak. Soğuk hiç sevmem. Mis gibi Allah arkadaşlar. Mis gibi yemesi, içmesi var. Bu da keyif kahvesi de hava biraz soğudu. Hareket ederken ısınmışmışız biz arkadaşlar. Vallahi kahve edik gelinceye kadar hemen kızmış ama eşim. Ben de ev gittim ya arkadaşlar kahve etme. Ondan sonra kahve etmeden önce gittim koşmacı makineye. Evin içini ince halı yazıyorum ben. Makine yıkanılabilen. Ben biraz dedim ya sizi titizin diye. Hemen halı attırdım makineye. Makinede halı olmuş. Hemen koşmacı açık yağmur yok bulutlanma. Onu serdim. Ondan sonra hemen bir ortalık topladım. Bir makine daha çamaşır attım. Bir gelip geleyim ışımla. İçmeyeceğim ben kahve bilen. Sen nerede kaldın? Gittin 10 saatte gelmedin. Ne ediyorsun yine? Ne iş ediyorsun? Arkadaşlar ben vakit değerlendiriyorum. Hemen o anda gittim. Kahveye anında koydum. Dediğinde kahveye koydum. Uçurup geldim. Vallahi kızdı mı? İçmez de. Biraz, ben küsmem ama onun biraz inat huyu vardı arkadaşlar. Ama benim hiç inat huyum yoktu. Ne yapalım? Her güzelin bir huyu bulunuyor. Ondan dedik. Damda ben de dedim. Böğün dedim bir kahve içiveren. Karı koca bay bayan eşimle içiverelim dedik arkadaşlar. Şimdi oyunlar kuzulacak ya arkadaşlar. Orada büyük kapı var. O böyle eşim yaptı. Bir öyle açtık mı, yemlikle çektik mi kapanıyor. Otomatikman o taraf. Kuzulu koyunlara oraya kaçacağız. Koyunlar bu tarafta kalacak. Öyle idare edeceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar şimdi ezan okunuyor. Şimdilik hoşçakalın. Aziz Allah.